Gidiyoruz. Sürpriz. Nereye söylemiyorum. Hadi dur söyleyeyim. Videoyu böyle başlattım zaten. Eskişehir'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, bakınız geldim. Şu an çok heyecanlı heyecanlı iniyorum aşağı. Bakınız. Çeşme. Ama burada bir tane tarihi ünlü çeşme varmış. Şimdi ben çıktım böyle. Geziyorum. Çünkü sıkıldım evde. Bakar mısınız evlerin güzelliğine? Harika. Yani birazdan gelecek arkadaşım. Ona gezeceğiz ama dedim ben bir çıkayım, duramadım, dayanamadım. Anahtarı almış ama evden çıkma taktiğini ve geri girme taktiğini bulduğum için çıktım. Şöyle bir dedim gezeyim dolaşayım. Ya çok güzel evler. Harika. Şu an burası Odunpazarı diye geçiyor. Aşağıda biraz sokağında bu herkesin tur arabalarıyla geldiği yer varmış. Külliye, çeşme, bilmem ne falan. Tarihi arabalar varmış. O tarihi arabalarla işte şey yapıyorlarmış, fotoğraf çekiliyorlarmış, paralıymış falan. Şu evlerde de hepsi eski tip olsa çok iyi olurmuş ya. Ha, bu tarafa gidelim. Şöyle bir dedim sokağa gezeyim. <laughs> Size de dedim göstereyim bir şeyler. Evlerin güzelliği, minikliği, mükemmelliği, caminin bile eski güzel oluşu. Çok tatlı. Şuradan ineceğim. Hadi buradan iniyoruz. Ya çok şirin evler. Hepsi tek katlı, iki katlı. Çok tatlı. Harika. Ya çok güzeller. Şurası tarihi çeşmeymiş. <clears throat> Şimdi ben bu videoyu aynı anda bunu atmayayım. Arkadaşıma da İngilizce anlatıp atıyorum da.
Buluruz bir tanesini ya.
Bakalım. Onu ayrıca atacağım. Tarihi çeşme burasıymış.
Hiç kıldırmadım daha. Denersin.
Çok güzel. Şöyle Kafkas Kültür Evi diyor. Çok güzel bakın.
Yaparsın.
Arkadaşın evi de şurada. Şu evlere bakar mısınız? Çok iyi. Tamam hadi bakalım yine. Şuraya bir fotoğrafını çekeceğim bir dakika. Ya evler harika ya. Ya böyle saniye başı durup fotoğraf çekmekten yürüyemez oldum. Ama gerçekten <laughs> kedinin tatlılığına bakın. Çok tatlısın. Ay korktum. Pardon. Sevecektim ama neyse tam özür dilerim uyandırdığım için. Çok iyi ya.
Büyük ihtimal sadece bu sokağı gezerek part 1 çıkaracağım size. Oha, çok tatlı. Abi ya, gerçekten şu görüntüye aşık olan tek ben miyim ya? Caminin güzelliğine bakar mısınız? Ha, ben o kadar böyle cami meraklısı değilimdir. Ama gerçekten cami bile çok harika. Eski olması çok hoş. Şurada bir şey gördüm. Heykel. Aa, burada bir heykel varmış yerde. Yerden böyle çıkıyormuş. Merhaba. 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 <laughs> Teşekkür ederim. Ben de seni sevdim. Bay bay. Ha, ne anlatıyordum? Bir tane böyle şey varmış. Her yer tarihi, nereye çekeceğimi şaşırdım. O böyle yerden burada böyle kanalizasyon kapağı var. Oradan böyle çıkıyor heykel. Çok önemli bir heykelmiş. Çok güzel gözükmüyor mu? Onu da çekeceğim. Dur, her şey sırayla delireceğim. Çok şey var. Evet. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Burası fotoğraf eviymiş. Dur, her yeri göstereceğim psikopat gibi. Heykel işte bu. Az önce çektim. Girebiliyor muyuz buraya? Her yere girmek, her yere gezmek istiyorum. Şuna bakar mısın? Binaların güzelliği, evlerin güzelliği harika bir şey ya. Neymiş? Tayfun Talipoğlu Daktilo Galerisiymiş. Oha. Çok iyi. Size şöyle göstereyim de ücretleri. Gelmek isteyen olursa gelinebilir bir yer. Çekeceğim şuraya fotoğrafını, dur. Ya var ya, her yer çok iyi çıkıyor. Ben bu videoda asla kendimi göstermeyi düşünmüyorum. Yani sadece etrafı görün. Bir çeşme daha. Ya evin güzelliği, çıldıracağım ya. Ağ suyu çeşmesiymiş. Dur şuraya da bir çekeceğim. Çok iyi. Ev değilmiş burası, bak Türk ocağıymış. Her yerden bir şey çıkıyor. O kadar güzel ki. Şimdi şurada külliye falan varmış. Herkesin geldiği yer orasıymış ama zaten oraya gideceğiz ya. Ben o yüzden sokakları gezmeyi tercih ettim. Çünkü o tarafa zaten çekeceğim. Ama şu an bu sokaklar çok iyi ya. Çok mükemmel. Evler falan harika. Ben galiba o parkın oradan dönüp ineceğim herhalde. Sağ yaparsam. Mantıken orasıdır. Çok güzel lan. <laughs> Çıldıracağım şimdi, çok iyi. Evet demiştim. Şimdi orada bir durdum. Kamerayı kapattım. Teyzeyle sohbet ettim. Çok tatlıydı. Ondan sonra İstanbul'dan geldiğimi söyleyince işte tabii oralar kalabalık, buralar hoşuna gider falan dedi. Öyle de gerçekten.
O dediğim az önceki park burası. Doğru yere çıkmışım, tamam. Kaybolmuyorum yani. Sağ tarafta dolaştım ama bu tarafta girmediğim bir tane şey vardı. Sokak. Ay burası ne? Pişt, çocuklar. Burası ne binası?
Ne binası arkadaşlar?
Ne binası?
Burası tarihi bir şey binası değil ki.
Hadi ben turistim. O yüzden çizip mahvetmişler ama.
Ya abla burada inşaat yapıyorlardı.
Adını bilmiyor musunuz? Hı.
Ondan dolayı buraya da kafe tarzı bir şey yapacaklarmış.
Ve faaliyete geç.
Ha. Güzelmiş ama. Keşke bozmasalardı.
Biz böyle önce kaçak giriyorduk.
Hadi ya.
Camlardan giriyoruz.
<laughs> Aa, güzel mi bari içerisi?
İyi.
İyi. <laughs> Olacak o kadar.
Çok iyi. Biliyoruz bir tane mangal falan yapıyoruz.
Oh, içeride mangal keyfi güzelmiş valla. <laughs> Evet, tarihi bir yermiş. Yukarıya şey yapılıyormuş. Kazı. Ondan sonra <coughs> ben de hasta sesimle ne kadar güzel size yayın yapıyorum ya. Hiç yani. Mükemmel. Aslında hasta değilim, iyileştim ama hani böyle bir şey var şimdi, o hastalık sonrası kırgınlık var. Onunla alakalı ama o yüzden bu bir bahane olamazdı gezmem ve video çekmem için. Çekiyorum. Çekiyorum. Buradan <laughs> izliyorsa Ömürcüğüme selamlar. Yine telefonla çekiyorum. <laughs> Ya çok tatlı evler. Hayır şimdi şöyle bir şey var. Arkadaş gelse beni bu arar ya, arar. Evde bulamasa arar, salak değil ya. Neredesin der. Zaten Instagram'a girse storyleri gördü mü nerede olduğumu saniyelik bulabilir yani beni. <laughs> Ya çok tatlı. Bak şu ev manzarayı bozmuş arkadaş. Bak bu bozmuş. Bak şimdi buralar ne kadar tatlı. Hep bu tarz böyle iki katlı. Hani yine dışı öyle olabilir. Çok böyle cafcaflı değil de daha böyle soft tonlarda, soft bir tasarımda olup iki katlı iki katlı yapsalar bence çok daha güzel olur. Hem şeyi olur. Dokusu bozulmamış olur. Mesela ilerler şehir okey. O kadar oralar çok kalabalık. Çok büyük binalar var. Rezidans camları bilmem ne falan. Tamam okey. Bir yer illa ki öyle olsun. Ama mesela bu taraflar Odunpazarı, çünkü burası çok tarihi bir yer olduğu için buranın kesinlikle ve kesinlikle bu dokusunun bozulmaması gerekiyordu. Yani taş evler, ahşap evler buradan devam etmesi gerekiyordu. Bence bu betonlar ve bu kadar karmaşık bir tasarım aşırı bozmuş. Ben hiç beğenmedim yani şu an. Şuraya gideceğim. <laughs> Şuraya yürüyeceğim. Az önce bir tane kedi beni sevdi, onu gördünüz mü? <laughs> Geldi bir anda miyav miyav dedi, ondan sonra bacağıma sarıldı. Çok tatlı ya.
Benim bir de şey hastalığım var biliyorsunuz, böyle ilk gittiğim yerde kaybolurum, kaybolarak bulurum. Her yere girer çıkarım, başıma bela alırım, girmemem gereken yerlere girerim falan. Burada öyle bir mevzu yok. Yani burada girmemen gereken bir sokak olmadığı için her sokağa rahat rahat pıtı pıtı gezerek giriyorum. Çok iyi bir şey. Güzel gözüküyor yani. Ve hava o kadar sıcak ki hani esiyor evet. Ben ne olur ne olmaz hastalıktan yeni çıktığım için şey yaptım. Üstüme şunu giydim. Arkadaştan çaldım. Ama hava gayet sıcak yani güneş falan. 25 derece zaten. Ama esiyor. Bir de ben cıvıl cıvılım. Gördüğünüz üzere. Hani o yüzden bari dedim rüzgar yemeyeyim daha fazla. <coughs> Ay çok tatlı ya buranın dokusu. Mis. Dur şimdi sağ mı sola mı karar vereceğiz. Hadi bakalım. Sağ burası. Sol burası. Soldan gideceğim. Sol daha güzelmiş. Ya çok tatlı. Bizim Edirne'de dayımın, daha doğrusu annemin dayısının böyle bir köy evi var. Etrafı full bina, full site artık. Bayağı gelişti. Ama tek bahçeli ve tek katlı böyle köy evi olarak kalan yer orası. Burası ne? Site mi burası? Yok. Sanat Tasarım Fakültesiymiş. Güzel. Tek orası kaldı ve hani şey, şurayı da göstereyim bak. <laughs> Kocaman yer. Tek orası kaldı böyle ortada şey gibi düşün. Hani bahçe, tek katlı ev, tuvalet dışarıda falan. Ama etrafında kocaman kocaman siteler var. <laughs> Yani bence o kocaman sitelerden ziyade öyle bir köy evi çok tatlı, çok hoş. Ki ben küçükken şöyle bir şey olmuş mesela, oraya gitmişim ya, tuvalete gireceğim, tuvalet dışarıda. Korkuyorsun şimdi, bilmiyorsun, çocuksun. Ya nasıl tuvalete girip çıktığımı inanın hiçbir fikrim yok. Ama yani Yusuf Yusuf girip çıkmıştım. Evin hemen o bahçenin hemen yanı, hani duvar şu ya, duvarın şu tarafında direkt dibinde yatır var. Yatırım mezarı falan. Ya o kadar <laughs> tuhaftı ki. Ama aşığım, hayranım oraya. Şimdi evet, o yokuştan geldik. Aşağı iniyoruz. Bak anneciğim bak sen de gör. Anacığıma da atıyorum, nispet yapıyorum. <laughs> Dün evlere attım. Annem direkt mesaj attı, şey diyor. <laughs> Oradan ev bak. <laughs> Taşınalım oraya. Hatta bir efendim. Benim astrolojik olarak doğum haritama göre Eskişehir'e seyahat etmem okey, bir problem yok. Ama Eskişehir'de yaşamamam gerekiyor. Çünkü Eskişehir'de yaşarsam şöyle bir şey oluyor. Zehirlenme, sonra İşte alkolden zehirlenme, hastalık, kaza, ölüm falan. Çok kötü yani. Açıların birbiriyle gezegenlerin uyumu falan çok püf ters. O yüzden maalesef Eskişehir'de yaşayamam. Yoksa yaşamak ister miydim? Evet, neden olmasın. Buradan sola ineceğim. Neden olmasın? Ev bu tarafta. Evi hatırlıyorum. Evi çok güzel konumladım kafamda. <laughs> Zaten türbe yeşili gibi anımsadım. Bulamamak imkansız. <laughs> Her neyse. O yüzden mesela Eskişehir'e seyahat bana çok iyi gelirmiş. Ama yaşamak çok kötü gelirmiş. Hani arada bir böyle Eskişehir'e yaşamaya, Kütahya'ya, aman Eskişehir'e seyahate, Kütahya'ya seyahate falan gelmem bayağı böyle beni manevi açıdan çok olumlu etkilermiş. Öyle işte. Yani kendime astrolojik danışmanlık veriyorum da dönem dönem <laughs> astrolojik danışmanlığa başlayabilirim artık resmi olarak. Bayağı bir bilgim, tecrübem oldu. Birçok arkadaşıma bakıyorum falan ama bakalım işte. Lan ev çok tatlı ya. <laughs> Ani tepkilerim. Ev çok tatlı. Köpek de mi varmış? Yesinler o köpekçiyi. Benim Alman kurdum var. Soba kokusu var. Bakın şu an yürürken ne var biliyor musun? Böyle hafif bir rüzgar. Isıtan böyle bayağı kemiklerinizi ısıtan bir güneş. Soda ama soda ne ya? Soba <laughs> kokusu. Sobanın o hani yeni yanma kokusu. Ve <coughs> böyle çok soft, çok tatlı bir ambiyans, bir ortam var, bir doku var. Gerçekten. Şu an, ben mesela buraya ikinci gelişimde asla kaybolmam. Ben burada hiç kaybolmam. Eskişehir küçücük yer zaten, nereye girsem bir yere çıkıyor. Ama yani bayağı hani burada şuna bakar mısın? Çok iyi ya. Neyse. Velhasıl kelam kaybolmam yani. Gittim çoğu yerde kaybolmuyorum zaten. Hiç kaybolduğumu görmedim. Kaybolduğumu zannediyordum ama hiç kaybolmuyordum. Ne kadar çok konuştum. Konuşasım var. Sıkılıyorum tek başıma gezerken ne yapayım? Sizinle konuşuyorum, anlatıyorum bir şeyler. Öğrenci yurtları da bu taraftaymış. Şuraya çıkacağız şimdi ama rahatsız olurlar diye kamerayı kapatacağım. Tamam mı? Hadi bay bay. Teyze durdurdu. 2 tane elma verdi. Ağacından koparmış. Dedim gerek yok falan. Yok yok al kuzum dedi. Verdi. Çok tatlı ya. Yiyeceğim teyzeyi şimdi. <laughs> Çok şirin. Evet bakın çakma Disneyland. <laughs> Şato benim evim. Acayip derecede kalabalık ama. Çok kalabalık. Hava aşırı güzel olduğu için kalabalık. Bayağı güzel. Bak mükemmel.
Bakınız, burası ne bilmiyorum. Sazova'nın gölü göleti gibi bir şey herhalde. Şurada Jack Sparrow'un şeysi var. Neyse öyle işte. Kale de burada, bir de buradan bakalım kaleye. Böyle değişik, güzel bir park. Çok büyük, çok geniş. Aynı anda hem Türkçe video çekiyorum, hem Instagram'a video çekip story atıyorum. Hem İngilizce ve Fransızca olarak kendi arkadaşlarıma İngilizce ve Fransızca olarak onlara gezdiriyorum, anlatıyorum. Ama ben şu an beynim durdu. Başım ağrıdı yani bilgi fazlalığından. Bakın burası benim evim işte. Şurada Jack Sparrow beni kaçıracak, iki gözümün çiçeği. <laughs> Öyle işte yani böyle bu kadar, bilmiyorum ya. Sesime çok takılmayın, birazcık hevesim kaçtı. İnsanlara iyilik yapıp onun üzerinden de sonra laf yediğim için bir daha kimseye iyilik yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Yani gerçekten kimse sikimde değil. Çok affedersiniz. <laughs> Kimse umurumda değil artık. İyilik yapıyorsunuz ama sanki yaptığınız kötü bir şeymiş gibi lanse ediliyor. Ve sanki ben onu o şekilde yapmamışım da farklı bir art niyetle yapmışım gibi suçlanmak hiç hoşuma gitmediği için şu an gerçekten sinirden elim ayağım titriyor, sesim böyle. O yüzden kusura bakmayın ama size de gezdireceğime söz verdim. Videoyu da tamamlamam lazım tabii mantıken. O yüzden şöyle çekiyorum. Hiç selfie'm, hiç fotoğrafım yok. Bir kendime selfie alayım da ondan sonra şey yaparım. Hadi bye. Şimdi tabii ben her zamanki gibi yoldan sapıp başka bir yere girdim. Yine Sazova Parkı'nın içindeyim ama bayağı ağaçlık, ormanlık. Çok güzel. Abi efsane, bak bir bakar mısınız? Burası çok büyük. Aşırı büyük. Panda gibi yerde yuvarlanasım var. Çok güzel yerler, kozalak dolu. Efsane, ben bayıldım buraya, aşık oldum. O kadar güzel ki böyle şu an ya gerçekten hani şu ağaca müsaadenizle bir sarılacağım çünkü sarılmam gerekiyor. Artık kafayı yiyeceğim yani. O kadar saçma sapan süreç geçiriyorum. Ağaçlardan o sevgi, huzuru, şefkati hissetmem lazım ve düz yoldan bu yola saptım. İyi ki de sapmışım. Dedim şu ağaçların arasına gireyim. O kadar güzeller. Mantara bak. Sesime bak ama mantara bak. Kız bu ne böyle parlıyor? Dur bekle, Instagram'a atıp geliyorum. Şimdi galiba bulduğum bu yerde ateş falan yakıp böyle oturup kamp orman havası mı veriyorlar yoksa bambaşka bir şey çalışanlar için oturma alanı mı hiç bilmiyorum ama böyle bir şey, ben şuradan geldim. Şimdi bu taraftan böyle dolana dolana çıkacağım. Harika <laughs> fotoğraflar, videolar çektim. Güzel. Ben güzel fotoğraflar çekiyorum. Başarıyorum ya. Kendi kendime ağaçlar arasında falan güzel pozlar verdim ben. <laughs> Birazcık tabii ışık problemi yaşadım ama olsun da. Şurada bir oturup sigara içeceğim arkadaşlar. Sonra yürüyüşe devam ki. Bu kapanış videom olabilir. O yüzden konuşmamı yapayım. Yüzümmüş. Karartı nereden geliyor dedim. Çünkü Vukuatlı her gezimde olduğu gibi, her gezim vukuatlı olduğu gibi bu gezim de vukuatlı. O yüzden büyük ihtimal ondan dolayı şöyle bir son şeyim olsun dedim. Hani belki son videom olursa kapanış konuşmam olsun dedim. Öyle işte size gösterebileceğim yerler bu kadar. Daha çok yer göstermek isterim ama başka zaman kendi kendime geldiğimde. Yani yine kendi kendime geldim ama birinin yanına değil de kendim geldiğimde tek başıma. O zaman daha çok gezer dolaşırız ileri günlerde. Bir Ankara kaçamağı yapabilirim yine yakın zamanda, haberiniz olsun. Yapmazsam da başka bir şeyler yaparız. Burada daha birçok bu yolun sonu. Öyle işte, haberiniz olsun yani. Bu büyük ihtimal kapanış konuşmam olabilir. Şuradan şöyle yürüyüp devam edeceğim. Çimlere de basmam yasaktır büyük ihtimal. Basmayayım, yoldan yürüyeyim. Çünkü şu tarafa gitmek istiyordum. Güzel gözüküyor. Ama gidemem çünkü yasak olabilir. O yüzden hoşça kalın. Bay bay.